CeoFix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Android'de S M S spam korumasını nasıl etkinleştiririz konusuna değineceğim. Android'de S M S göndermek ve almak için Android cihazınızda Google Mesajlar uygulamasını kullanıyorsanız spam koruma özelliğini etkinleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, muhtemelen telefonunuza gönderilen ve size büyük miktarda para ve harika bir iş teklifi sunan spam ve sahtekarlık dolu kısa mesajlardan rahatsız olmuşsunuzdur. Hatta bazı metin mesajları sizden ücret bile isteyebilir. Dikkatli olmazsanız S M S oltalama saldırıları da tehlikeli olabilir. Mesajlar uygulamasında spam mesajları daha gelen kutunuza ulaşmadan filtreleyip bu mesajlara karşı sizi uyarabilir. Android'de S M S spam mesajları nasıl engelleyeceğinizi hemen anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Google Mesajlar uygulamasını açalım. Ardından sağ üst köşedeki profil simgesine dokunalım ve buradan mesajlar ayarlarınıza dokunalım. Geneli seçelim ve spam korumasına dokunalım. Spam korumasını etkinleştiri ben özellikle kapattım bu videoyu çekebilmek için. Şimdi sizinle beraber spam korumasını etkinleştir anahtarını açık konumuna getiriyorum. S M S spam korumasını etkinleştirmiş olduk arkadaşlar. Peki bir S M S geldiğinde spam olarak nasıl göreceğiz? Hemen arkadaşlar mesajlar uygulamasını açalım. Yine sağ üst köşedeki ikonumuza dokunalım ve burada spam ve engellenenleri seçelim. Gördüğünüz gibi spam ve engellenen mesajlar buraya geliyor. Spam mesajlar, örneğin arkadaşlar ilk mesaj benim engellediğim bir mesaj. Ben istersem buradan bakıyorum. Ama alttaki mesaj ben engellemedim. Google onu otomatik olarak spam olarak tespit etmiş. Böylelikle beni korumuş oluyor spam mesajlara karşı arkadaşlar. İsterseniz bu alanda kendiniz de mesajları engelleyip bu kutuya gelebilir. Bazen de otomatik olarak Google buraya tehlikeli olan mesajları atabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Android'de S M S spam korumasını nasıl etkinleştireceğimizden bahsettim. Daha fazla bilgi için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.